Tablo, resim, grafik, smart art ve şekilleri daha rahat inceleyebilmek için sunumumuza uygun bir slide ekleyelim. Evet, yeni slide diyelim ve buradan başlık ve içerik isimli slide'ı ekleyelim. Evet, şimdi şeridimizdeki ekle sekmesine geliyoruz. Ekle sekmesinde tablolar, çizimler, bağlantılar, metin ve medya klipleri grupları bulunmakta. Ekle kısmında slaytımızda burada görülen gruplardan istediğimizi ekleyebiliyoruz. Şimdi tablolar grubuyla başlayalım. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Giriş sekmesinde bir slide dediğimiz zaman burada birçok seçeneğimiz vardı. Başlık içerik, iki içerik, karşılaştırma, başlıklı içerik kısımlarına grafik veya tablo, resim eklemek için buradan seçeneklerimiz vardı. Yani biz slaytımıza tablo, grafik, smart art, resim, dosyadan resim ve medya klip ekleyebilmek için slaytın üzerindeki şekilleri de tıklayabiliyoruz. Örneğin bir tablo ekleyelim. beş sütunlu, iki satırlı bir tablo olsun. Görüldüğü gibi ekle sekmesinde yapabileceğimiz işlemi slide üzerinde yap- yapabiliyoruz. Geri alalım. Bir grafik ekleyelim. Basit bir grafik olsun. Yine slide üzerindeki seçeneklerden slaytımıza rahatça grafik ekleyebiliyoruz. Evet, grafiğin verilerini almak için Excel açıldı. Şimdi Excel'i kapatabiliriz. Evet, grafiğimiz de eklendi. Yine geri alalım. Şimdi ekle sekmesinden gruplara göre nesnelerimizi ekleyelim. Tablolara gelelim. Tablo içerisinde metin eklemek için veya tablo içerisine grafik eklemek için, verilerin daha düzgün görüntülenebilmesini sağlayabilmek için bir araç denilebilir. Tabloları buradan satır ve sütunlarını belirterek ekleyebiliyoruz. Veya tablo ekle seçeneğiyle sütun ve satırlarını elle girerek de tablomuzu ekleyebiliyoruz. Örneğin iki satır, iki sütun, bir satırlık bir tablo eklemek için bu şekilde veya üç sütun iki satırlık tablo eklemek için görüldüğü gibi tablo yazısının hemen yanında kaça kaçlık tablo ekleyeceğimizi buradan bize gösteriyor. üçe üçlük bir tablo ekleyelim. Yani üç satır üç sütunluk bir tablo. Tablomuzu ekledik. Tabloyu ekler eklemez tasarım araçlarından tasarım ve düzen sekmelerini otomatik olarak şeridimize ekledi. Tasarım sekmesinde tablomuzun tablo stili seçenekleri, tablo stilleri, Word Art stilleri, kenarlık çizme seçenekleri, düzen sekmesinde ise tablo ile ilgili tablo, satırlar ve sütunlar, birleştirme, hücre boyutu, hizalama, tablo boyutu gibi seçeneklerimiz bulunmakta. Şimdi tablomuzu hızlıca inceleyelim. Tablomuzu ekledikten sonra tablomuzu düzenlemek için kenarlıklarından veya satır veya sütun çizgilerinden tutarak bu şekilde genişletebiliyoruz. Tablolarımızın içerisine metin ekleyebiliyoruz. Veya yine tablonun içerisine ekle sekmesinde bulunan seçeneklerden diğer ekleme seçeneklerini kullanabiliyoruz. Evet, tasarım sekmesine gidelim. Tablo stili seçenekleri grubuna gelelim. Evet, fark ettiyseniz tablonun ilk satırı biraz daha koyu mavi. Bunun anlamı tablonun ilk satırı üst bilgi satırı olarak eklenmiş olması. Bir tablo eklediğimizde tablonun ilk satırı varsayılan olarak üst bilgi satırı olarak kullanılır. Yani burada üst bilgi satırını kaldırıp tekrar ekleyerek istediğimiz zaman tablomuzun ilk satırını üst bilgi satırı olarak veya başlık satırı olarak kullanabiliyoruz. Varsayılan olarak işaretlidir bu, kalsın. Tablomuzu biraz büyüt, boyutlandıralım, büyütelim. Veya en alt satırını toplam satırı olarak kullanabiliriz. Yine toplam satırı daha belirgin olsun diye tablonun rengine göre biraz daha koyu mavi olarak seçilmektedir. Şeritli satırlar, tablolar genelde şeritli satırlar şeklinde oluşturulur. Bu şekilde tabloların izlenmesini, tablolar içindeki verilerin izlenmesi daha kolay hale getirilir. İlk sütunu yine üst bilgi satırındaki gibi koyu yapmak istiyorsak, mavi yapmak istiyorsak, yani ilk satırı, sütunu belirgin yapmak istiyorsak buradan ilk sütunu tıklayarak seçtiğimiz sütunu, yani buradan birinci sütunu belirgin satır ya da sütun yapabiliyoruz. Veya son sütunu belirgin yapabiliriz. Veya satırlarda olduğu gibi sütunları da bu şekilde şeritli sütunlar yapabiliriz.
Yine eğer tablomuzda fazlasıyla sütun varsa sütunlar arasındaki takibi yapabilmek için veya sütunları karıştırmamak için şeritli sütunları kullanabiliriz. Evet, şimdi tablo stilleri grubuna gelelim. Tablo stillerinde seçtiğimiz tabloya tablo stilleri galerisinden belgeyle en iyi eşleşen, açık, orta olmak üzere birçok tablo stilleri ekleyebiliyoruz. Yine seçtiğimiz tabloyu seçtikten sonra üzerine gelmemiz, stilin üzerine gelmemiz, mouse'u götürmemiz yeterli oluyor. Bir de tabloyu temizle seçeneğimiz var. Seçtiğimiz stilin tamamen temizlenmesi için tabloyu temizle seçeneğini kullanabiliriz. Evet, şimdi bir tane stil seçelim. Evet, devam edelim. Gölgelendirme tablonun arka plan renginin değiştirildiği kısımdır. Görüldüğü gibi şekillere ve metinlere bu şekilde arka plan rengi verebiliyorduk. İstersek tablolara da arka plan rengi veya resim, gradyan yani arka plan efekti, doku yani mevcut renklerden arka plan resmi geri alalım. Bir de tablo arka planından tablomuza arka plan renkleri verebiliyoruz. Tablo stillerinden gelelim. Tablomuzu bu şekilde stillendirerek hem arka plan renklerini hem de stilleri beraberce seçebiliyoruz. Evet, geri alalım. Evet, bu şekilde iyi. Tablomuza başlık ekleyelim. PowerPoint'te tablolar diyelim. Evet, zaten ikinci dersimizde PowerPoint'te tablolar ekleme ve düzenlemeydi. Yine tasarım sekmesine girelim. Tablolardaki kenarlıkları düzenlemek için kenarlık kısmına gelelim. Bu şekilde tablolara çerçeveler eklemek istiyorsak tüm kenarlık dendiği zaman zaten aşağıdaki görülen bütün seçenekler otomatik olarak seçiliyor. Tüm kenarlık yani tablonun kenarları, iç sütunları veya satırları çizgilerini ekleyebiliyoruz. Dış kenarlık dediğimiz zaman sadece tablonun çerçevesine kenarlıklar ekleyebiliyoruz. Sağına, soluna, üstüne veya altına veya sadece iç yatay, iç dikey, köşegenleri bu şekilde kenarlık olarak belirleyebiliyoruz. Biz şimdilik sadece tablonun dış kenarlarını oluşturalım. Önce kenarlık yok diyelim. Bütün kenarlıkları kaldıralım. Ve şimdi dış kenarlık dedim ve tablomuzun kenarlarını belirttik. Görüldüğü gibi sadece dış çerçevesi bir kenarlıktan ibaret oldu. Seçtik tablomuzu tekrar. Efektlere gelelim. Şekillerde ve metinlerde olduğu gibi tablomuzda da efektler verebiliyoruz. Bunlar hücre eğimi, gölge ve yansıma gruplarından oluşuyor. Zaten PowerPoint'te bütün hemen hemen bütün efekt seçenekleri aynı ama örneğin şekillere ve metinlere verdiğimiz efektlerin biraz daha az seçenekleri tablolarda bulunmakta. Yansıma grubu, gölge grubuna gelelim. Hücre eğimine gelelim. Evet, görüldüğü gibi hücreler bu şekilde biraz daha kabarık şekilde gösteriliyor. Evet, efekti kaldırıyorum. WordArt stillerinden devam edelim. WordArt stilleri tabloya değil de tablonun içerisindeki metinlere verilen stillerdir. Örneğin birinci hücreye bir yazı yazalım. Evet. Hücredeki metnimizi seçtik. Hızlı stillere gelelim. Ve buradan WordArt stillerini metnimize uygulayalım.
Seçili metne uygulanır ve şekildeki tüm, met-, tüm metne uygulanır olmak üzere iki tane grubumuz var. Yani istersek seçili metne veya şekil içerisinde bulunan tüm metne stillerimizi uygulayabiliyoruz. WordArt stillerine gelelim. Evet, metnimize uygun bir WordArt stili ekledim. Şimdi dolgulara gelelim. Seçtiğimiz WordArt stiline bu şekilde arka plan, yazı arka planını da ekleyebiliyoruz. Yine metnimize resimden, gradyenden, dokudan arka plan dolgusu verebiliyoruz. WordArt stiliyle verilmiş olan kenarlık renklerini de bu simgeyle, kenarlık şekliyle, metin ana hattıyla değiştirebiliyoruz. Metin ana hattını da seçtik. En son olarak metinimize gölge, yansıma, parlama olmak üzere efektleri de verebiliyoruz. Perspektiflere gelelim. Yansıma grubuna gelelim. Parlama grubuna gelelim. Evet, görüldüğü gibi eğim, üç boyutlu döndürme ve dönüştür seçenekleri tablo içerisindeki metinlere eklenemiyor. Ama tablo dışındaki herhangi bir metine ekleyebiliyoruz. Tablo içerisindeki metinlere bunların eklenmesi biraz zor oluyor. Çünkü eğim ve üç boyutlu döndürme bir de dönüştür seçenekleri metin üzerinde çok fazla üç boyutlu seçenekler sunuyordu. Evet, şimdi kenarlıkları çiz grubuna gelelim. Tablomuzdaki daha önce oluşturduğumuz kenarlıkları silelim ve kenarlık çizme seçeneklerine gelelim. Buradan önce kenarlık seçelim. Seçtiğimiz zaman bir kalem simgesi karşımıza çıktı. Bununla tablomuzun kenarlıklarını seçerek Tabloyu seçelim tekrar. İstediğimiz kısımlarına kenarlıkları ekleyebiliyoruz. Şu az önce eklediğimizi silelim. Evet. Çerçeve şeklinde kenarlığı ekledik. Buradan kenarlığın kalınlığını tekrar bir kenarlık ekleyelim. Kenarlığın rengini belirleyerek tablomuza istediğimiz kısmına kenarlık ekleyebiliyoruz. Evet, geri alalım. Bu şekilde görüldüğü gibi tablomuzun kenarlığını, kenarlık rengini ve kenarlık kalınlığını belirterek tablo stilleri grubundan değil de kendi elimizle kenarlık çizerek kenarlık efektlerini verebiliyoruz. Kenarlıkları oluşturabiliyoruz. Tablo çiz diyerek yine kenarlık çizermiş gibi tablomuzu da oluşturabiliyoruz. İstersek yine tablo çiz diyerek tablomuza sütunlar ve satırlar oluşturabiliriz. Tabloyu büyütelim. Tablo çize gelelim. Evet. Satırı da oluşturduk. Geri alalım. Evet. Silgiyle de oluşturduğumuz kenarlıkları silebiliyoruz. Bu kenardakini sildik. Üst kenardakini silelim. Kenarlığımızı seçtik. Üst kenarlığı da sildik. Daha önce yan tarafına oluşturduğumuz kenarlığı da silelim. Kenarlığı düzgünce seçip üzerini bir defa tıklamamız yeterli.
Evet. Escape ile silmeden çıktım. Tablomuzun kenarlıklarını sildik. Bir de oluşturduğumuz çerçeveyi de silelim. Evet. Tablomuzu seçtik tekrar. Tasarım kısmında tablo için tasarım seçeneklerimiz bunlar. Tablo stili seçenekleri, tablo stilleri, word art stilleri ve kenarlık çizip kenarlıklara efekt verebiliyorduk. Şimdi düzen kısmına gelelim. Düzen kısmında tablodaki kılavuz çizgilerini göster veya gizle seçeneklerimizin yanında tabloyu seç, tablo sütunu seç olmak üzere. Evet, tablomuzu tekrar oluşturalım. Sildik. Tablo dedim tekrar. beş sütun iki satırlık tablo olsun. Ve düzen kısmına gelelim. Kılavuz çizgileri zaten gösteriliyor. Evet, sil kısmına gelelim. Satır veya sütun sil. Sütun sil dendiğinde tabloda bulunan sütunları, satır sil dendiğinde işte tablodaki satırları silebiliyoruz. Düzene geldik. Tablomuzu büyütelim. Evet, bir tane sütun seçiyorum. Sütun sil diyorum ve seçtiğim sütun silindi. Bu sefer satır seçelim. Üst satırı seçtim veya alt satır seçelim, daha belirgin olsun. Satır sil dediğimde ise seçtiğim satırı silebiliyorum. Eğer satır veya sütun silmez, seçmezsem tüm satır ve sütunları, yani tablonun tümünü siliyor. Evet, şimdi az önce sildiğimiz satır ve sütunları geri ekleyelim. Buradan üstüne ekle, altına ekle, sola ekle, sağa ekle seçeneklerimiz var. Üstüne ve altına ekle seçenekleri satırlar için, sola ve sağa ekleme seçenekleri ise sütunlar içindir. Üstüne ekle diyelim. Altına ekle diyelim. Seçili satırın üstüne veya altına satır ekleyebiliyoruz. Şimdi sütunu seçtik. Soluna sütun ekleyelim. Eklendi. Sütunu seçtim. Sağına sütun ekleyelim. Eklendi. Yani seçili satırın ve sütunun satırlar ve sütunlar kısmında satır veya sütun ekleyebiliyoruz tablomuza veya buradan da seçili satır veya sütunu silebiliyoruz.
Birleştir grubunda hücreleri birleştir ve hücreleri böl seçeneklerimiz var. Seçili hücreleri örneğin üst satırdan, birinci satırdan dördüncü ve beşinci sütunları, yani dördüncü ve beşinci hücreleri seçtim. Birleştir dediğim zaman seçili hücreleri tek bir hücreymiş gibi gösteriyor ve hücreleri birleştiriyor. Birleştirdiğimiz hücreleri tekrar o hücrenin üzerine gelip böl dediğimiz zaman sütun sayısı ve satır sayısını vererek, yani şu anda eski halimize getirdik. Tekrar bölebiliyoruz. Hücre boyutu grubuna gelelim. Buradan seçili hücremizi boyutunu, yüksekliğini ve genişliğini belirleyebiliyoruz. Ayrıca buradaki seçeneklerle boyut verdiğimiz hücreleri tablo üzerinde bulunan hücrelerin boyutuna getirebiliyoruz. Evet, yani hücreler arasında bir orantısızlık varsa buradaki seçeneklerle sütunlara dağıt ve satırlara dağıt seçenekleriyle hücremizin boyutuyla diğer tablo hücrelerinin boyutlarını aynı hale getiriyor. Hizalamaya gelelim. Ama hücremize tablomuzdaki hücrelerin bir kısmını silelim. Sil dedik. Sütun sil diyelim. Tablomuzu genişletelim. Evet, bir metin yazalım. Bu sütunu biraz genişletiyorum. Evet. Burada hücre içerisindeki hizalama seçeneklerimize bakalım. Bunlar hücre içerisinde sola, sağa ve ortaya hizalama seçenekleri. Bir de sütunda değil de satırda yukarı, ortaya veya aşağı hizalama seçeneklerimiz. Ayrıca metinin yatay mı, bu şekilde dikey mi, iki yüz yetmiş derece döndürme şekli mi, yoksa yığın olarak mı gösterileceğini yazabiliyoruz. Şimdi bunu iki tane satır silelim. Satır sil dedik. Biraz daha bu tablomuzu büyütürsek yazdığımız şekilde biraz daha güzel görünecek. Ve biraz da Evet. Bir de metnimize şekil verirsek efekt verelim. Tasarım grubuna geldik. Hızlı stillerden veriyorduk. Evet. Metin yönünü de belirledik. Hücre kenar boşluklarının buradan seçimini yaptık. Veya hücre kenar boşluklarını elle de verebiliyoruz. Yatay hizalama sağa sola, metin yönünde zaten yığın olarak seçilmişti. İç kenar boşluklarını buradan elle vererek kenar boşluklarını belirtebiliyoruz. Şimdi tablo boyutuna gelelim. Hatırlarsanız tabloyu ilk oluşturduğumuz zaman boyutlandırmasını buradaki kenarlardan mouse'la tutarak yaptığımızı söylemiştik. Tablo boyutunda yüksekliği veya genişliği buradan ok işaretleriyle veya elle yazarak mesela genişliğini on sekiz nokta beş yapalım. on sekiz nokta beş, on sekiz nokta yirmi dört olsun. En boy oranını kilitle dediğimiz zaman artık tablonun enini boyunu orantılı olacak şekilde, yani ilk orantısı olacak şekilde düzenliyor. Yerleştir grubunda slaytımıza bir tablo daha ekleyelim. İki tablo arasındaki düzenlemeleri de yapabiliyoruz. Seçtiğimiz tablolardan birini en öne getir, en alta gönder. Seçim bölmesi diyerek slide üzerindeki tabloları gösterebiliyoruz. Yani şekillerde yaptığımız aynı seçenekleri tablolar üzerine de yapabiliyoruz. İki tabloyu seçerek ta- tek tablo, tek nesne haline getirebiliyoruz veya tabloyu seçtiğimiz zaman döndürme işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Evet, tablo için anlatabileceklerimiz bunlar. Zaten giriş sekmesinde şekilleri ekleyip şekilleri düzenliyorduk. Burada yaptığımız seçeneklerin, verdiğimiz efektlerin, yaptığımız düzenlemelerin hemen hemen hepsi tablolarda da geçerli ama tabloların mantığı biraz daha farklı olduğu için sütun ekleme, sütun çıkarma, satır ekleme çıkarma, satırları ve sütunları düzenleme gibi seçeneklerimiz ayrıyeten bulunmaktaydı. Şimdi ekle sekmesinden çizimler grubundan devam edelim.